Etraf çok sessiz.
Mekanı Rutkay buldu. Ara ona sor.
Keşif yapalım mı?
Ya etrafta incin top oynuyor. Neyin keşfini yapacaksın? Hırt. Allah Allah. Bunlar da sürekli Amerikan filmi izliyor. Sonra pisliğe basıyorlar. Bum. Ne keşfi? Bak onlar gibi yapacaksın. Keşif meşif yok. Haydi.
Yes. Burası sıradan bir fabrika gibi görünüyor.
Sen ne sanmıştın?
Rutkay askeri virüs olacak dedi.
Emir aldık, ilerleyeceğiz. Kurt Bey, hazır mısın kardeşim?
Her zaman.
Başkanım, Rutkay'ın adamlarıyla Sancak Doğu'nun olduğu üssü basmaya gidiyorum. Emirleriniz nedir?
Bu çalınan dosyaların isimleri belli mi?
Belli başkanım.
Uzay, endişelenmeli miyim? Bana onu söyle.
Yıllar önce böyle bir siber saldırıyı önlemek için sistemimizin içine peynir kapanı kurdum.
Yani?
Müsaadenizle şöyle açıklayayım. Saldıran kişi sahte bir izi takip ederek teşkilatın ana bilgisayarına bağlanır gibi bir bağlantı kuruyor.
Ama kurduğu bağlantının içinde gerçek bilgiler yok.
Dolayısıyla Sancak Doğu Projesi adında bir dosya çaldılar, evet. Ama o dosya gerçek değil. Benim işlediğim sahte bilgilerle dolu.
Peki ne biliyorlar?
Özel operasyonlar için kullandığımız boş bir fabrikanın adresi.
Başka?
Birkaç tane de resmi yazışmamız. Ama dediğim gibi onların uzantısıyla sistemimize giremezler.
Korkut oraya doğru gidiyor zaten. Bir adım öndeyiz.
Ekstra hamleniz olacak mı?
Allah kavuştursun. Altay, durumunu biliyorum. Ama sana ihtiyacımız var. Mesele acil.
Sen mi başlarsın ben mi?
İlk kurşun benden. Sen de ense tıraşlarını alırsın.
Kabul kardeşlik.
Geç geç geç. Lan yavaş yavaş. Hamdi abi, Ejder, siz üçer adam alın, etrafı dolanın. Siz de burada kalın, bunları oyalayın. Ben soteye geçiyorum.
Tamam. Geç Hamdi. Geç.
Koru beni, koru.
Oğlum hep arkanızdan yer yediniz ya. Hep bundan oldu. Kollayın kendinizi biraz. Olmuyor böyle. İşte. Oğlum ne lan bu? Ben mayın eşeği miyim ulan ha? Beni attınız böyle öne. Sizde tesisat var, her şey var, yelek var. Geçsenize lan öne. Tiplere bak ya, geç lan. Geç. <laughs> Herkese de güvenmeyin der bir Türk atasözü. <laughs> Operation.
Şşş! Talimatlarım dışında hareket etmeyin.
Talimat ne?
Ölün.
Hain! Çabuk öldürün Korkut'u! Çabuk!
Kahretsin. Lan Korkut, şimdi ayvayı sapıyla yedin oğlum. Hamdi abi! Lan Ejder!
Ne oldu, sesimi mi özledin?
Kurt Bey, burada kuyruğu fena kıstırdık. Lider beni çözdü. Rutkay'a haber uçurmadan onu yakalamamız lazım.
Koru beni, koru!
Şşt, lan burası daha şenlikliymiş. Niye haber vermedin?
Haber uçurdum da akustikten galiba yetmedi.
Ne oldu oğlum, bir sıkıntın mı var?
Abi burası sizde. Ben Kurt Bey'e gidiyorum.
Hamdi. Parfümünü değiştirmişsin. Kokuyu aldım.
Senden gelen kokuyu bastırmak için sıktım oğlum.
<laughs> Bravo.
Asilhane.
Sıksana! Öldür beni!
Dilin de lazım olur.
Sık lan!
Neredesin ulan?
Var mı lan öyle? Bir kişi on kişi. Ah, kardeş rotayı anca hesapladık. Bulabildim.
Oh.
Ulan.
Şu sağdaki fena ulan.
Ulan şu şerefsizin de eli çekiç gibi.
Oh. Hadi.
Hey.
Oh. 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 Ah. Çayda söyleyeyim mi kardeşim ha?
Neydi lan böyle?
Vay şerefsiz. Mikro bomba koymuş ha. Yani istediği anda istediği adamı öldürecek.
Hilal son saniye fark etti.
Anne nasıl peki şimdi?
Ameliyattan çıktı, uyanmasını bekliyoruz.
Ne diyeyim kardeşim? Bizim de çilemiz bu. Sevdiklerimizin acısını yaşamak.
Rutkay sıradan bir düşman değil.
Virüs olayında onu anladım.
Şimdi ne yapacaksın?
Şerefsizin planlarını bozacağım. Ama ilk önce benim burayı havaya uçurmam lazım.
Onu bize bırak. Onu biz hallederiz de o kadar adam öldü. Ne diyeceğini düşün.
Ben kaçtım, onlar geberdi diyeceğim.